Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de şu etkinliği oynayacağız. Aynen aynen söyle bana. Bir iki tur atarız o kadar. Bu etkinliği ben çok sevdim. Şöyle arkadan muhafızlar atalım. Ya hiç büyü yok ya. Ben nasıl tutayım oraya adamın, bak her şeyi koydum. Çok güzel be. Sıra bizde arkadaşlar. Sıra bizde. Uf, Pekka vurdu. Hadi bombacı. Adamsın lan bombacı. Yapma yapma. Tamam. Kır oğlum orayı. Yuh. Çüş çüş. Hayvan. Sen bekle, ben sana iki. Arkadaşlar evimin muhafızı o mu atacak? İlk önce ben atacağım. Evet şimdi şöyle arkadan yolladım evrimli muhafızları. Şöyle tomruktan tomruktan. Çok güzel. Çabuk tomruk, çabuk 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 çabuk. Hop şöyle bir tomruk. So sola aldık. Sola aldık, sola aldık. Sola aldık cici. Ezik. Şimdi adamın evrimli muhafızları var. O yüzden ona atak yaptırmayacağım. Ben de bastım. Şöyle sağa. Şöyle tomruk atamayacağı bir yere. Oy. Şöyle. Adam soldan geliyor. Çok pis geliyor. Çüş.
Arkadaşlar sıçtık sanırım biraz. Ölmeyin yuh! Köpek suratlı. Arkadaşlar bu tam bir köpek. Hadi. Tut tut tut. Oh cici. O neydi ya öyle? Adam kaç tane muhafız ordusu attı arkadaşlar öyle. Yuh çüş. Şöyle bir tane daha ile oynayalım ve bitsin video burada. Çok canınızı sıkmak istemiyorum, o yüzden az tur oynayacağım. Beğenirseniz daha fazla oynarım. He bu arada şey gelmesini istiyorsanız ee, Brawl Stars yorum atarsınız. Arkadaşlar adam saldı mı? Hı, salmamış. E niye bıraktı ki orayı? Aldık ki o kuleyi. Kendi kafasına göre atak şey verir. <laughs> İki tane barbar varili attım, adamın kafası karıştı. Ana kule aktivasyonu yaptı. Yapamadı mı? Yaptı. Güzel. Şöyle bir defansif dev, dev goblin patlama. Sen nereye gidiyorsun? Yes. Keşke düşesim olsun. Burada düşesi olmuyor mu acaba? Oğlum. Ölsene. O nasıl canı gidiyor? Ha. Soldan Aydut'la gidelim. O fişekçi ölmesin tamam. Ama ona kule aktivasyonu yapacağız. Sol tut. Sol tut. Şuranın kule aktivasyonu. Yapamadım. Sol güzel savunduk. Ama solda yanlışlıkla fişekçiyi biraz kötü attım. Yuh. Yuh. Tut tut. Yapma.
Bam. Hadi oğlum. Sıra bizde. Oo. <laughs> Bu eli kaybettik ya. Hiçbir şeyim yok. Yapma ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz takip edin yani. O kadar, hadi görüşürüz.